Çok memnun oluruz değil mi?
Çok yaşa!
Nice yıllara!
Tebrikler, inşallah torunlarımızın yaş gününü de görürüz.
İnşallah efendim!
Tebrikler! Nişanlını dansa kaldırsana oğlum, hadi! Hadi çocuklar, siz de hadi!
Şeref verdiniz Behzat Bey. Buyurun efendim, şöyle buyurun efendim. Ne emredersiniz efendim?
Bana şampanya!
Siz efendim?
Mesela viski?
Hayır, limonata, soğuk olmasın.
Emredersiniz efendim, siz beyefendi?
Viski.
Hay hay!
Şerefinize!
Afiyet olsun. Dans eder miyiz?
Affedin, çok yorgunum.
Ay, acaba buranın memişhanesi nerede? Çok sıkıştım, ay ne olur hadi!
Götüreyim sizi. Yalnız kalacaksınız.
Ben sizi Amerikan barda beklerim.
Neşen yok senin.
Bilmem.
Hiç olmazsa doğum günümde daha az durgun olamaz mısın?
Affet, ben hep durgunumdur.
Öyle olsun. İstersen oturalım, he?
Sen bilirsin.
Çok susadım.
Otur sen, soğuk bir şeyler getireyim.
Peki canım.
Alev!
Sen misin? Ne tesadüf!
Neden gittin? Niçin izini kaybettirdin bana? Çok aradım seni.
Bilmem. Öyle oldu işte. Nasılsın? Mektep bitti mi? Doktor oldun mu?
Daha değil. Ama bırak şimdi bunları. Önce cevap ver bana, niçin kaçtın benden? Hadi anlat, bir şey söyle.
Ne söyleyeyim istiyorsun?
Ferit, nerede kaldın?
Eski bir arkadaşa rastladım da.
Ya! Tanıştırsana bizi.
Alev Hanım.
Ben Ferit'in nişanlısıyım. Adım Tülay. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Hadi.
Bir şey rica etsem.
Estağfurullah.
Hemen gitsek buradan.
Aa, daha yeni geldik ayol!
Canınızı sıkacak bir şey mi oldu acaba?
Emmoğlu.